Okyanuslar bilinmeyen gizemle doludur. Bugün dünyamızın yüzde yetmişini oluşturan okyanuslarımızın yüzde doksan beşi halen keşfedilmemiştir. Okyanuslarda derinleştikçe artan su basıncı onu keşfetmemizi engellemektedir. Uzay gözlemlerinde milyonlarca ışık yılı uzaklığını görebiliriz. Bir uzay sondası göndererek onlarca yıl boyu sürecek bir veri akışı sağlayabiliriz. Ancak okyanusun derinliklerine gönderilen bir sonda çok kısa bir görüş alanına sahiptir. Aynı zamanda basınçtan dolayı ömrü de kısadır. Bugün bile derinliklerinde neler olduğunu tam olarak bilemediğimiz okyanuslarımızı bin yedi yüzlü yıllarda okyanusa açılan gemiciler de keşfetmek istemişlerdir. Ancak yüzeyinden aşağısını göremeyen denizciler açıldıkları okyanuslarda gördükleri canlıları farklı canavarlara benzetmişler ve insanlara da bu şekilde anlatmışlardır. Bugün varlığı hakkında kesin bir kanıt bulunamamış ama eski denizcilerin var olduğunu anlattıkları birkaç sualtı canavarlarından bahsetmek istiyorum. Lusca. Karayip mitolojisinde Lusca, bölgedeki en korkulan deniz canavarlarından birine verilen addır. Karayipler'de yaşadığı öne sürülür. Birkaç kez bu yaratığın Bahamalardaki bir adı olan Andros'tan çok da uzakta olmayan mavi deliklerden geldiği görülmüştür. Genel olarak Lusca devasa bir ahtapot olarak tanımlansa da bazıları bu görüşe katılmıyor. Bazen çok başlı bir canavar veya ejderha benzeri bir deniz yaratığı, hatta kötü bir ruh formu olarak tanımlanır. Yıldırım hızında ve kana susamış devasa bir yırtıcı yaratıktır. Canavarın üst kısmı sırt yüzgecine kadar bir köpek balığı kafası ve gövdesinden oluşur. Alt kısmı bir ahtapot gövdesinden oluşur. Kimilerine göre Lusca boğulan bir kadının hayaleti, kimilerine göre ise şu anda sürgünde olan ve sualtı mağarasında saklanmak zorunda kalan eski bir uygarlıktan kalmış son kalıntıdır. Trunko. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Güney Afrika'da görüldüğü bildirilen ne olduğu tanımlanamayan bir yaratığın adıdır. Bu canlının ilk kez kıyı açıklarında iki katil balinayla savaşırken görüldüğü ve bu savaşın yaklaşık üç saat sürdüğü bildirilmiştir. Kendisini sudan altı metre yükseğe fırlatabildiği söylenen bu yaratık tıpkı bir dev kutup ayısına benziyordu. Çünkü yoğun beyaz bir kürke benzeyen derisi vardı. Canlının fotoğraflarını inceleyen bir paleontolog, bunun aslında çürüyen bir balina leşi olabileceğini söyledi. Ayrıca insanların çürüyen hayvan leşleri konusunda yeterli bilgiye sahip olmadıklarından dolayı bu yaratığın canavar olduğu fikrinin ortaya çıktığını söyledi. Leviathan. Mitolojiden ortaya çıkan bu yaratık, efsanelere göre denizde hüküm süren kocaman bir canavardır. Kimileri onu dev bir su yılanı olarak tanımlarken, kimileri de ejderha olarak tanımlamıştır. Aslında gerçek olmayan bu efsane, geçmişte yaşamış bir balina türüne ismini vermiştir. Leviathan melvillei. Bu tür yaşadığı dönemde diğer bir süper avcı olan Megalodon isimli köpek balığı türüyle aynı suları paylaşmıştır. İki türün de boyutları yirmi bir metre civarıdır. Bu dev süper avcılar aynı suların altında avlanmak için birbirleriyle mücadele etmişlerdir. Scylla ve Charybdis.
Bu iki canavar Homeros tarafından yazılmış efsanevi deniz canavarlarıydı. Yunan mitolojisinde Sicilya ve Kalabriya arasındaki Messina boğazında karşı karşıya yerleştirilmişlerdir. Scylla boğazın durgun tarafında yaşar. Altı uzun bacağı ve her bir bacağın ucunda ağzında üç sıra keskin diş bulunan korkunç bir başa sahiptir. Klasik sanatta üst gövdesi kadın, alt gövdesi ise balık kuyruğundan ve boğazlarında halkalar bulunan dört ile altı arasında köpek başından oluşan bir canavar şeklinde resmedilmiştir. Charybdis ise boğazda yaşayan bir girdaptır. Suda ansızın bir girdap oluşturur ve suyu içine çeker. Bu da boğazdan geçen gemiler için büyük bir risk oluştururdu. Kraken devasa bir ahtapot veya kalamar olarak tanımlayabileceğimiz efsanevi bir deniz canavarıdır. İskandinav kökenli bu canavar anlatılan efsanelere göre bir ada kadar büyüktür. Norveç ve Grönland civarlarında yolculuk eden denizcilerin korkulu rüyası olmuştur. Sadece efsane olarak bilinen bu yaratık bin sekiz yüz elli üç yılında Danimarka kıyılarında dev bir kalamarın bulunmasıyla bilim alanında heyecan yaratmıştır. Ancak krakenlerin varlığı hala bir efsanedir. Suyun altında olanlar bir yana, suyun üzerinde yolculuk etmenin bilinmezliğe doğru ilerlemek olduğu bugün bile denizler eski zamanlar gibi esrarengiz sırlarla dolu. Farklı olarak eskiden denizcilerin anlattıkları hüsnü kuruntular bugün artık anlatılmıyor. Bugün elbette okyanuslar hakkında araştırmalar devam ediyor. Ancak ilerleme oldukça yavaş ve bizi uzay kadar cezbetmiyor. Bugün sizlere eskiden var olduğu düşünülen birkaç farklı hayal ürünü deniz canlılarından bahsettim. Videomu beğendiyseniz araştırmalarıma destek olmak için kanalıma abone olabilir, yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz.